Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen. Allahumma ya mukallibel kulubana thabbit kulubana ala dinik. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, Allah'ı zikretmek sadakadır. Ee, oruç boyunca fırsat buldukça böyle kısa kısa inşallah e, videolar yapacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Fekullu tesbihatin sadakatun. Her bir tesbih sadakadır. Ve kullu tahmidetin sadakatun. Her hamd bir sadakadır. Ve kullu tehliletin sadakatun. Her tehlil bir sadakadır. Ve kullu tekbiretin sadakatun. Her tekbir bir sadakadır. Bu hadisi Sahih-i Müslim'in rivayet ettiği yedi bin yedi yüz yirminci hadiste rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biriniz azalarının, yani vücut azalarının her birine sadaka vermesi gerekir ki bir vaziyette sabahlar. Başka bir hadis-i şeriflerinde ise her sabah insanın vücudunun eklem kemikleri adedince sadaka vermesi gerekir buyurulmaktadır. Allahu Teala Celle Celaluhu size sadaka verme imkanı bahşetmedi mi sanıyorsunuz? Efendimiz buyuruyor. Tabi e, her tesbih, yani e, Subhanallah demek sadakadır. Her tekbir Allahu Ekber demek bir sadakadır. Her tahmid, yani Allahu Teala'yı e, hamd etmek, yani elhamdülillah demek sadakadır. Her tehlil la ilahe illallah demek bir sadakadır. Tabi bununla beraber e, emri bil ma'ruf nehy anil münker, yani iyiliği etmek, e, iyiliği emretmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak da sadakadır buyurmaktadır Peygamber aleyhissalatu vesselam. Sahih-i Müslim'in zekat babının elli üç, e, bir de mesacit babının yüz kırk ikinci hadisinde bu hadis yer almaktadır.
Tabi bunları biraz açarsak, tesbih Allah'ın isimlerini zikretmek. E, zikirle alakalı Allahu Teala ayet-i kerimede Kul id'ullaha ev id'ur Rahman de ki, yani ister Allah deyin, isterse Rahman deyin. Eyye eyyemma ted'u felehul esmaul husna. Allahu Teala hangisini derseniz deyin, en güzel isimler onundur. Yani Allah mahsuf bir müptedanın haberidir. Yani ya Allah demektir. Ama ya hasfedilmiş, Allah, Allah. Yani biz Nakşibendilerin e, zikridir. Bu zikir devam ettiği müddetçe her zikir bir sadakadır. Böylelikle yani Allahu Teala Teala'yı tesbih etmek ile burada hem sevap kazanıyoruz hem de sadaka mahiyetinde sevap kazanıyoruz. İkincisi tahmid, yani kelime olarak hamd sözcüğünden türetilmiştir. <clears throat> Tabi hamd ise her şeyin yaratıcısı olan Allahu Teala Celle Celaluhu'yu övmek ve ona şükretmek anlamında kullanılır. Tabi ibadetlerinde ve günlük dualarında Allah'a şükreden müminlere ise ne deniliyor? Hamdullah. Hamdullah ismi oradan geliyor. Allah'a çok hamd eden manasında. Elhamdülillah demek ise İslam inancına göre tahmid sadece ve sadece, yani yalnızca Allahu Teala'ya mahsustur. Kul kula hamd edemez ama teşekkür eder. Namazda namaz kılarken rükûya eğiliyoruz ve rükûdan kalkarken, yani rükûdan doğrulurken Semiallahu limen hamidah cümlesini söylüyoruz değil mi? Ki bu da Allah'a hamddır. Yani Allah kendisine hamd edileni işitir manasında her gün bunu defalarca söylüyoruz. Üçüncüsü tehlil, yani la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur sözünü söylemek, bu da bir zikirdir ve sadakadır. Bu kelime tevhid kelimesi olarak da adlandırılmaktadır. Tabi İslam'ın temel rükünü esasıdır. Hakimiyetin hakimiyetin üstünlük, yaratıcılığın ve ilahlığın ancak Allah'a ait olduğunu bildirmektir. Yani ilah tapılacak bir şeyi yaratan, yani bilen, sevk ve idare eden e, yani e, merci'e denilir. La ilahe kelimesinde yani bu vasıf genel manada red ediliyor. Ama illa istisna edatıdır, edatıdır ki bu edatla Allah olumsuzluktan istisna ediliyor ve e, bu üstün vasıflar yalnız ona has kılınıyor. Yani Allahu Teala'ya. Onun için değerli Müslümanlar, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gündüz yüz defa yani tehlili okumayı tavsiye etmiş ve bunun büyük sevapların kazanılmasına ve çeşitli günah ile zararın def'ine sebep olduğunu açıklamıştır. Tabi bunu da Sahih-i Buhari'nin Devaat babının altmış dördüncü hadisinde, yine Sahih-i Tirmizi'nin Devaat babının altmışıncı hadisinde beyan ediliyor. Aslında buradaki yüz, yüz defa bu yüz sayısı aslında çokluğu ifade içindir. Yani çokluğa işarettir. İhlasla bol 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 yani bol miktarda tehlili okumanın faziletini ifade etmek içindir. Diğer bir hadis-i şeriflerinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallahu vahdehu la e, la ilahe illallahu vahdehu e, La ilahe illallahu vahdehu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Yani bunu demenin çok sayıda günahlarının affedilmesine sebep olacağını söylemiştir. Sahih-i Tirmizi'de Devaat babının elli sekizinci hadis-i şeriflerinde bu zikredilmektedir. Tabi e, zikrin en faziletlisi la ilahe illallah, duanın da en faziletlisi elhamdülillah'tır. Onun için e, ilah hususunda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Yani eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar bulunsaydı hem yer hem de gök bunların nizamı kesinlikle bozulup gitmiştir. Fesubhanallahi Rabbil arşi amma yasifun. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yaptıkları, yani onların yakıştırdıkları sıfatlardan beridir, uzaktır. Onun için Allahu Teala'yı ne kadar zikretsek azdır. Halk arasında İslam ulemalarının ortaya koyduğu yani bu e, tehlil, tehlile olarak yetmiş bin defa okunmasına hatmi tehlil denilir. Yani her yüz kelimede, yani her yüz defa La ilahe illallah dedikten sonra Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem denmesi de gerekiyor. Yani yetmiş bin defa kelime-i tevhid getiren bir e, tehlil hatmi okumuş olur.
Tekbir, üçüncüsü tekbir, e, yani Allah'ı tekbir etmek. Tekbir sözcükte, e, sözlükte yüceltmek, yani e, büyük olduğunu kabul etmek anlamındaki tekbir. Allahu Ekber diyoruz ya, dini terim olarak Allah'ın zatı, Allahu Teala'nın sıfatları ve fiilleri itibarıyla yani her yönden yüce ve üstün olduğu manasına gelen Allahu Ekber. Yani bu cümlesini yahut bunu söylemeyi ifade eder. Tabi tekbir başta namaz olmak üzere birçok ibadetin rüknü veya tamamlayıcısı, tamamlayıcı ögesidir. Ve Allahu Teala Zuhruf suresinin Zuhruf suresinin seksen dördüncü ayet, ayet-i kerimesinde ve huvellezî fis-semâi ilâhun ve fil ardı ilah. Gökteki ilah da yerdeki ilah da odur. Ve huvel hakimul alim. O hakimdir, yani işinde hikmet sahibidir, alimdir, her şeyi e, hakkıyla bilir. Onun için yani bu tekbir, tehlil, e, yani bunları e, yapmak hadis-i şerifte buyurulduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın e, emrettiği ayetlerde de yani bunlar e, büyük sevaba naildir. Onun için bunu e, tekbir e, getiren, tehlil getiren, tahmid getiren yani e, büyük sevaplara nail olur. Allahu Teala yani Cenab-ı Hakk'ı zikretmek en büyük ibadettir ki bunun başında namaz gelir ve namaza da zaten bunların hepsi vardır. Peki. Allah'a emanet olun. Ee, kısa kısa olarak inşallah videolarımızı yayınlayacağız. Kısadan hisse olarak inşallah nasipleniriz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.